Dostlar herkese merhabalar. 14 Mart Kocaeli 2. Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Güzel sürprize müsait bir altılı olduğunu görüyorum. İnşallah düşündüğümüz gibi de olur diyeyim. Dördüncü koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Handikap 15, 4 ve yukarı 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pist yarışıyla başlayacak. 2 numaralı Azeri Damat'la başlayacağım. Ben son yarışın rahat kazanan safkan bir önceki yarışında buradaki Tarsuslu'ya geçilmişti ama düzlüğe Tarsus'u kadar rahat çıkmıştı. O gün Ahmet Çelik çok uyanık davrandı. Bariyer dibinden atı hiç sıkmadan o kadar rahat döndü ki mesafeyi kısalttı. Azeri Damat ona nispeten biraz daha dışlardan dolayı ama kantarma olarak daha rahattı. Ahmet Çelik atı içeriden dışarı çıkardığında Azeri Tarsuslu'yu hafif böyle tamponla vuracakmış gibi oldu ama yanına geldiğinde özellikle Ahmet Çelik sağdan kırbaç gösterdiğinde Azeri Damat biraz ürktü. Yani bu biraz dikkatli izlediğinizde dikkatinizi çekecek bir şey. Oradan mücadele gücünü yani yan yana kafa kafaya lüta lüt gitmelerine izin vermedi. Öyle olunca da bir boy derken fotoya doğru 2-3 boy oldu fark. Ben yarın bu kadar formda atın Akın Sözen idaresinde Azeri Damat'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Benim favorim bu safkan en ciddi rakibi 6 numara Kuşadası Güzeli. Orijini zaten baktığınızda kısa vadelerde koşan Sarıyerli gibi bir sürü kardeşleri var ama bu safkan idman pistinde de çok iyi durumda geliyor. Kuşadası Güzeli benim 2 numaralı Azeri Damat'a ilk rakip gördüğüm isim. Sonra 1 numara Tarsuslu son koştuğu grup gerçekten çok sert. Ve 5 numara Tekford Cihangir. Küçük orta ölçü kurguları 2, 6, 1, 5 bence yeterli ama geniş kurgular arkadaşlar. 10 numaralı Kafacı Mahir gördüğü iki yarış sonrası idman pistinde pırıl pırıl ben çok beğendim. Geniş kurgu yapanlara bence yazmakta fayda var. 4 numara İpar beklemeye başladı bu safkan. Aman dikkat diyeceğim. Yarın ters bir yarış imza atabilir. Sonra 11 numaralı Dilbaran İstanbul'da yaptığı galop da çok iyiydi. Son sıradan da 7 numaralı Muzatcan. İlk yarışını güzel kazandı. Grup biraz bu gruba göre biraz düşük kalibredeydi ama ilk yarışını kazanan her zaman iyidir. İdman pistindeki görüntüsünde böyle çok nahoş geldi bana ama yazmakta fayda var. 3 numara Dinçege'yi neden yazmadığımı düşünüyorsanız son yarışında Azeri Damat'a karşı uzunda hiç varlık gösteremedi. Bir önceki yarışında hem Tarsuslu'ya hem de Azeri Damat'a karşı yine varlık gösteremediği için ben şans vermedim ama tutuyorsanız yazabilirsiniz. Tekrar edecek olsak 2-6-1-5 küçük orta ölçü kurgulara yeterli. Geniş kurgulara 14, 11, 7 sıralaması arkadaşlar. Günün ikinci ana geldiğimizde 1800 metre kum pistte yapılacak olan yarışta benim favorim ilk defa son 4-5 yarışında bu kilolara düşen 10 numaralı Eko Baba. Yarışta çok böyle aman aman süratle beklemediği için ön grubun hemen arkasında giden, hatta yarın erken hamle yapmasını bekledim. Adem Aslan gibi Jockey Minici, Eko Baba benim favorim. Bu safkan en ciddi rakip ki buralarda olmaması gereken bir isim, yaşadığı sıkıntılardan dolayı burada olan 2 numaralı Sönmez Yiğit son yarışı gerçekten muhteşemdi. İkinci sıradan şans verdim. Üçüncü sıradan 8 numaralı Son of the Hawk. Küçük orta ölçü kurgulara 12-8 yeterli.
Dördüncü sıradan 1 numara Free Children diyeceğim. Bu safkanın son yarışında tek atmıştım satış koşusunda ama Obra'da o gün gene fırsat vermedi. Önde de kimse yaklaşmayınca beyaz bayrak ayna yaptı. Arkadan Free Children'ın atakları ikincilikten öteye gitmedi. Son sıradan da 11 numara Nicolas Mate diyeceğim. Son bu mesafede koştuğu yarışta gene geldi Kocaeli ama uzun koşuda Kohinori'ye geçilmişti. Kohinori'ye yapacağı bir şey yoktu. Bugün yine bomboş kilosuyla, formda yapısıyla bence bir sürprize imza atabilir. 12-8'den sonra 1-11 yazıp en cazibinin gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Gelelim gün 3. ayağına. Kısa vade 8-4 yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pist yarışı. Yarın burada Türkiye'nin kalesi Mirbey olacak. Atın kalitesine baktığınızda gerçekten tartışmaya kapalı, kazanabilir. Ama 26 Şubat 26 Mart arası 5 yarış koşmuş bir İngiliz atı için son yarışında biraz sallanmasına rağmen önde fazla da rahatsız eden olmadı. O gün Shearman biraz bekleme yaptı. Gerilerde bekledi ki bence o gün hata yaptı. Mesafeyi daralttı ama tabii yetişemedi. 4 boyla falan yine Mirbey kazandı. Şimdi bir ayda 5 yarış koşan bir atın 45 günde 6-7. yarışına çıkacak bir atın yarın eğer Beyond Redemption Shearman'la koştukları yarışta inanılmaz bir tempo yapmıştı. Ben yarın burada liderliği Mirbey'e kolay kolay, yani Mirbey liderliği alacaktır ama ben erken baskı bekliyorum. Eğer Mirbey bu sık koşmadan etkilenirse yarın burada herkes ters köşe yapabilirler. Bu yüzden benim favorim 3 numara Shearman arkadaşlar. Benim favorim Shearman. Sonra 1 numara Mirbey ve 2 numaralı Beyond Redemption yazıp ben burayı rahat izlemek istiyorum. 3-1-2. Gelelim günün 4. ayağına. 1500 metre kum pistte yapılacak olan şart 3 dişilere mahsus yarışta 4 yukarı İngilizlerin. Yani burada açık söyleyeyim, tempo beklemiyorum yarışta. Son yarışında ön grubun hemen arkasına gidip 1700'lük mesafede güzel bir ikincilik elde eden, nispeten kilosu ağır olsa da Ekürüs'ün hazırlıklarını da beğendim. 2 numaralı Lady Lipa. Ben yarın Ekürüs ile birlikte bankom arkadaşlar. Net banko 2 numaralı Lady Lipa Ekürüs'ü Orchidea Blanca ile birlikte. Burada İstanbul'da idman pistinde beğendiğim isim 6 numaralı Pace, ikili de değerlendirebilir. Lady Lipa virajla birlikte yarış koparırsa kazanmaya yakın. Geriden Ekürüs'ü de destek verecektir. Bakalım zor bir tek mi? Zor bir tek ama olmayacak bir tek değil. Burada aradan sonra yarış gören safkanlar var. Kum pistte zayıf olanlar var. Bana göre Pace biraz zayıf ama son idman görüntüsü iyiydi. Ama ben teke burada gitmeye karar verdim. Yine de alternatif sunacağım isimler olacak arkadaşlar. 2 Net Banko Lady Lipa Ekürüsü Orchidea Blanca ile.
Gelelim günün 5. ayağına. 3 yaş İngilizlerin 1700 metre kum pistte yapılacak olan maiden yarışı. Yani bu yarış 1400-1300'lerde olsaydı burada net banko verecektim size. 1700 olması biraz beni çelişkiye itti. Yani bu iki at arasında Lady Lipa'yı mı vereyim, buraya mı vereyim? Bahsettiğim isim 1 numaralı Aspavati. Bu safkana bugüne kadar 2 defa Özcan, bir defa da Nevzat bindi. Beklenti olan bir isim ama sentetik pistin çok safkanı etkilediğini düşünüyorlar. Safkan'a baktığınızda baba Daredevil, kısrak babası Küve. Tam bir bence kaba kum atı. Özellikle yani görünmeyen idmanı çok çok iyi. 1.03 son 400'ü 24 neredeyse kısa vade atları gibi galop yapmış. Ben bu safkanı size alternatif banko olarak öneriyorum her şeye rağmen. Eğer bu pisti yadırgamaz, virajda istediği avans alırsa geriden gelen atlar çok uzun sprinte bırakacak. Bu safkanın iki tane ciddi rakibi var bana göre. Biri beraber koştu. Son yarışı geçildiğinde atı ele almıştı artık. Baylemi'ye öyle geçildi. 2 numaralı Baylemi ve 8 numaralı Dryce diyeceğim. Burada at yazmak isteyenler, yer olanlar varsa 5 numaralı o gibi arada şans verebilirsiniz. Sıralama 1 alternatif banko, 2-8, 5 numarada sürpriz yapacak isim diyeyim. Gelelim günün son ayağına. Yine handikap 16 bir yarış. 4 yukarı Arapların 1800 metre kum pistte yapılacak olan yarışı. Son yarışında bariyer dibinden girip yol bulana, sprint kulvarını bulana kadar yarışın bitti. 10 numaralı Obri Reis benim net favorim arkadaşlar. Yarın önde tempo bir tık yükselirse bence ekmeğine yağ sürecektir. Ben Eray Çizim'de çok fazla beklemesini beklemiyorum. 3 kere bindi bu safkanı, bir defa kazandı. Bu safkan benim favorim. Bu safkan en ciddi rakip 6 numaralı Sarraf Şah. Son yarışında güzel bir ikinci kalan safkan sonlarda yarışı kaybetti. Bence yarın virajla birlikte yarışı eğer ki genç mimardan liderliği alabilse fotoya atmaya çalışacaktır kendini. Sonra 3 numaralı Maycengu yine virajla birlikte hamle yapacak bir isim. Nispeten kilosu biraz ağır. Son totolar gayet iyi ama grup biraz sert, kilo da ağır. O yüzden 3. sıradan şans verdim. 4. sıradan bomboş kilosuyla 12 numaralı genç mimar. Önde beyaz bayrak kaynağı yapmaya yakın mı? Yakın. Çok fazla böyle üzerine gidecek at gibi görünmüyor ama ne zaman böyle düşsek tersi de olabiliyor. Genç mimarda. 4. sıradan şans verdim. 5. sıradan 15 numaralı Fadik. Son yarışında 4.lüğü gayet tatminkardı. Biraz daraldı da. Ama sonları gayet iyiydi. Son sıradan da <coughs> kalite isim <coughs> 2 numaralı Gurbet Ateşi diyeceğim. Her ne kadar yarış 1400 falan olsa Çekoğlu'na da şans verecektim ama bütçesi olanlar, buraya kadar gelen bu kadar at yazanlar, yeri olanlar varsa bir numara safkana da çarpı atsın arkadaşlar. Çünkü gerçekten son ayak zor. Sık koşuyorlar.
beraber koşuyor. Değişen kilo dengeleri var. Şartlar var. O yüzden burada elinizden geldiğince at yazmaya çalışın. Benim sıralamam 10, 6, 3, 12, 15, 2. Yer olanlara 1 numaralı Çekoğlu diyeceğim. Benim Kocaeli tahminlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. İyi geceler, iyi sahurlar. Allah rahatlık versin. Görüşmek üzere.